Herkese selamlar. Bugün Uluslararası Ticaret bölümünü konuşuyoruz arkadaşlar. Bu bölüm neler sağlayabilir, sizi nasıl geliştirebilir ve bunun gibi diğer imkanları soru cevaplarla birlikte yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden Uluslararası Ticaret bölümü? Arkadaşlar şu anda artık bu globalleşme hikayesiyle birlikte aslında ticaret çok daha artık iç içe gelmiş durumda, daha homojen hale gelmiş durumda. Dolayısıyla bu dünya düzeninde fark yaratmanın en iyi yollarından birisi kuşkusuz uluslararası dış ticaret. Burada şöyle bir şey var ama yani bazı kriterler var. Bunları uygulamanız gerekiyor. Dolayısıyla burada şunu söylemek gerekiyor uluslararası ticaretle ilgili. Eğer fark yaratmak istiyorsanız mutlaka bu alanlardan birine yönelmeniz gerekiyor. Mesela bazı bunu şöyle açıklamak gerekiyor. Bazı bölümlerde aslında o alanın dışında işler de yapabilirsiniz. Ama uluslararası ticaret çok böyle değil bence. Bunu biraz daha şöyle somutlaştıralım. Mesela uluslararası ticaret bitirdiğinizde karşınıza çıkacak imkanlardan bazıları şunlar. Biri gümrük tarafı olabilir. Gümrük müşavirliği vesaire buralara yönelebilirsiniz. Bunun haricinde operasyonu çalışabilirsiniz. İhracat operasyon gibi. Operasyon yapacağınız şey şu olur. İşte bir firmadan yurt dışına mal girişlerinde bu süreci kontrol edersiniz operasyonel tarafta. İşte mal limandan çıktı mı? İşte karşı tarafın limanına gitti mi? Bu süreçte ödemeler yapıldı mı? Bunun akabinde işte gümrük ne durumda vesaire bunları incelersiniz. Bunun haricinde satış mesela vardır. Burada direkt firmanın aslında marka temsilcisi olursunuz bir nevi. Tabii yurt dışı satıştan bahsediyorum. Yurt içi değil. Uluslararası ticaret olduğu için. Bunun akabinde lojistik tarafına yönelebilirsiniz. Yani o normalde lojistik biraz daha aslında kendi bölümünün işi, lojistik bölümünün işi. Ama bu bölümlerde biraz aslında birkaç bölüm birden iş işe fazla iş yapabiliyor. Şimdi şöyle bir şey var ama biraz gerçekçi olmak gerekirse operasyonda çalışmak sizi çok fazla bir yere getirmez açıkçası. Çünkü operasyonda yükseleceğiniz yer bellidir. Bunun akabinde mesela gümrük tarafı olabilir. Gümrük müşavirliği vesaire gibi bunun karnelerini alabilirsiniz. Ama o da biraz daha aslında geleneksel bir kariyer yöntemi. Bizim burada en çok önereceğimiz şey bir uluslararası ticaret mezununa açıkçası satış tarafı olur. Çünkü satışta yönelmenizin, büyümenizin sınırı yok. Özellikle biraz daha böyle şöyle bir kafadaysanız, ya ben çok çalışırım ama yeter ki karşılığını alayım düşüncesindeyseniz o zaman yurt dışı satış bence sizin için hakikaten aranılmış kaftan. Ve burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Uluslararası ticaret insanı çok yoran bir bölüm değil. Yani çok fazla böyle amele işi, çok fazla amele tabirle söylüyorum tabii bunu. Çok fazla işte böyle e, yoran bir kısmı yok. Sadece yapmanız gereken şey yabancı dilinizi geliştirmek. Tabii bunu İngilizce haricindeki diller için söylüyorum. Yani İngilizce zaten hani mecbur bir şekilde de bunun haricinde bir ikinci yabancı dil de olması lazım. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Özellikle böyle biraz daha büyük şirketlere girmek istiyorsanız holding ya da holding olmaya giden yoldaki şirketlere. Onlarda arkadaşlar sistem şöyle ilerliyor. Genellikle ihracat birimlerinde herkesin ikinci yabancı dili oluyor ve aslında o yabancı dilleri üzerinden bir uzmanlaşma sağlıyorlar.
Mesela kimisinin Arapçası oluyor ikinci dil olarak. O MENA bölgesine bakıyor. Mesela işte Dubai'ye, Katar'a vesaire. Bir başkasının Rusçası oluyor. Bütün işte o e, Slav ülkelerine bakıyor. Bunun akabinde işte Rusya ve Orta Asya gibi. Bir başkasının İspanyolcası oluyor. Bir başkasının Portekizcesi oluyor ve hep bu şekilde bölge bölge ayrılıyor. Yani şunu diyebilirsiniz. Sadece İngilizce ile satışla iş bulabilir miyim? Zorlanırsınız ama bulursunuz. Ama arkadaşlar her zaman karşınıza bir engel olur bu durum. Yani sizin büyümenizi engeller. Çünkü gerçekten böyle dış ticarette herhangi bir alanın iyi bir haline gelmek istiyorsanız satış tarafında mutlaka arkadaşlar uzmanı olduğunuz bir pazar olmalı. Yani o pazar deyince akla gelen ilk isimlerden biri olmalısınız. Bunu sektör bazında da söyleyebiliriz. İşte mobilya sektöründe Kuzey Afrika deyince akla gelen ilk isim olmak mesela. Bu çok daha değerli olur. Çünkü bu sefer sizin elinizde güç olduğu için gittiğiniz şirketlerden de buna göre talep isteyip talepte bulunabilirsiniz bir şeylerde. Mesela diğerleri satış primini yüzde bir istiyorsa siz yüzde iki alabilirsiniz gibi. Peki neden bu üniversite? Tabii burada karşımıza iki tane soru çıkıyor. İki tane aslında alternatif çıkıyor. Birincisi hali hazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve puanınız biraz daha yüksek olsa da aslında bu yerde kalmak için, bu şehirde kalmak için tercih edebilirsiniz. Bunun haricinde bir başka ihtimalde başka bir şehirde olmanıza rağmen puanınız daha buraya yakındır. Bunun için tercih edebilirsiniz. Bence arkadaşlar bu üniversite ikisi için de iyi bir alternatif sunuyor bizlere. İkisi için de bence kabul edilebilir ve bizi geliştiren bir üniversite olacaktır diye düşünüyorum. Bir başka nokta peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence artı olarak akademik kadro burada ön plana çıkıyor arkadaşlar. Bence iyi bir e, akademik kadrosu var. Sizi geliştirir ve belli bir zemini oluşturur yani sizin altyapınızda. Eksi olarak benim bildiğim çok fazla bir eksisi yok açıkçası. Bu başarılı sıralaması e, ölçeğine söylüyorum bunu. Sizin bildiğiniz varsa bunları yorum olarak bize iletebilirsiniz. Biz de öğrenmiş oluruz bu vesileyle. Peki bu bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Arkadaşlar aslında az önce belirttiğim kısmın biraz devamı gibi diyebilirim bu soruda. Yani burada aslında sizin ne yapmak istediğinize göre değişiyor hikaye. Yani bence operasyon dediğim gibi biraz daha geride kalmalı. Çünkü operasyonda çok bir yere gelemezsiniz açıkçası. Ha şunu söyleyeyim, memuriyete biraz daha yakındır. O yüzden eğer önceliğiniz böyle çok fazla inisiyatif almadan daha ziyade verilen görevleri yapmaktan ibaretse, böyle bir iş istiyorsanız operasyon evet kabul edilebilir. Yani açıkçası memurluğa yakın bir maaş alırsınız. Genel şey de böyle olur. Mekanizma da böyle olur. Bazen cumartesi çalışabilirsiniz duruma göre. Böyle bir hayatınız olabilir. Ama ben açıkçası uluslararası ticaret zaten çok bununla şey görmüyorum. Hani bununla bence sınırlanmamalı. Bunun için başka bölümler okumalısınız. Daha böyle memur odaklı işler için. Çünkü uluslararası ticaretin zaten dinamiğinde ticaret var. Dinamiğinde böyle bir risk almak var. Nasıl risk almak? Mesela satışta maaş daha düşüktür belki nispeten ama primlerle sayesinde aslında iyi paralar kazanabilirsiniz her piyasada. Dolayısıyla bunu yapmak için bence üniversitenin başından itibaren arkadaşlar mümkün olduğunca gönüllü çalışmalar yapmaya çalışın. İşte sürekli video izleyin bununla ilgili. Çünkü o videoları izledikçe aslında neyi nasıl yapmanız gerektiğini hissedeceksiniz.
Ve şöyle bir şey var. Aslında uluslararası ticaret bölümünün akademik ders programı her yerde, neredeyse her üniversitede daha rahat, daha relax, işte çok fazla kasmıyor öğrenciyi bence. Ama öte yandan şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Güncel dinamikleri çok fazla anlatmıyorlar derslerde. Ya ben mesela şey görmüyorum uluslararası ticaret bölümünde. Böyle mobilya sektöründe nasıl satışçı olunabilir? Yurt dışı satış mesela nasıl yapılır? Ya da işte Kuzey Afrika'da bir e, ambalaj sektörü satıcısı nasıl olmalı? Bunlarla ilgili dersler yok mesela. Bunu yapmak için işte bunları görmek için sizin üniversite başından itibaren bence mümkün olduğunca bir şeyler yapmanız lazım. Nasıl bir şey? Mesela TradeMap diye bir sistem var. Bu şirketlerin pazar araştırma yapmasını sağlıyor. Örneğin girersiniz TradeMap'e kendi kendinize. Oradaki işte bir takım başka ürünlere bakarsınız. Bu arada şey diyorlar bu ürünlere. GTİP diyorlar. GTİP numarası diye bir şey var. Şey, e, herhangi her ürünün var böyle GTİP numarası. Ve şirketler aslında ihracat yaparken bu ürünleri bu numarayla kıyaslandırıyor. Mesela şunu yaparsınız. Sürekli olarak o GTİP numaraları üzerinden yurt dışı pazar araştırması yaparsınız üniversite öğrencisiyken. Ve bu sayede aslında pek çok marka için bunun ücretsiz danışmanlığını sağlayabilirsiniz ilk aşamada. Bunu bu arada bir üniversite öğrencisi yapar. Onu söyleyeyim size. Dersiniz ki firmalara baktığınız böyle mesela İstanbul'dan örnek vereyim. İstanbul'da bugün İstoç'ta arkadaşlar, Esenyurt'ta bir sürü firma var. Potansiyeli olan ve ihracat yapmak isteyip daha tam yapamayan. Mesela onlara mail atarsınız, mesaj atarsınız. Dersiniz ki ben sizin için bu imkanı sağlıyorum. üç ay boyunca ücretsiz. Ve onlarla bu şekilde iletişime geçerek aslında çok güzel iş imkanları elde edebilirsiniz. Ha diyeceksiniz ki ben üç ay niye bunu bedava yapıyorum? Madem bunun bir değeri var. Şu yüzden arkadaşlar, siz o firmalara ücretsiz olarak bunu yaptıktan sonra üç ay, dört ay her neyse onları referans olarak kullanabileceksiniz. Ve düşünün mesela bunu on tane firma yaptığınızı varsayalım ki fazlasını da yapabilirsiniz. Üniversite sonunda sizin C V'nizde on tane şirket olacak. Çalışma deneyimi olarak on tane belki referans yazacaksınız. Bu acayip bir şey arkadaşlar. Kesinlikle acayip. Çünkü şöyle düşünün. Üniversite döneminde mesela bir tane yabancı dil öğrendiniz. Mesela Rusça olsun bu dil. İngilizce, Rusça öğrendiniz. İyi bir referanslarınız, listeniz var. Bunun akabinde bakacak iş deneyimine karşı taraf dört sene boyunca hem okumuş hem çalışmış. Ya bu nasıl bir şey? Size şunu söyleyeyim. Ortalama bir mezuna göre arkadaşlar beş altı kat daha fazla avantajınız olur. Çok acayip. Yani burada okuldan bağımsız söylüyorum bunu. Ha diyeceksiniz ki bu okul bana bunu mu sağlıyor? Hayır. Okul sana bunu sağlamıyor. E peki niye okuyorsun? Tamamen sosyalleşmek için. Artık zaten üniversitenin esprisi bu. Sadece uluslararası ticaret değil bu arada. Hemen hemen bütün bölümlerde böyle bir sıkıntı var. İnsanı çok fazla mesleğe, iş hayatına alıştırmıyor belki. Dolayısıyla iş imkanlarını böyle toparlamış olabiliriz. Ha, bu şöyle bir şey var. Bu iş imkanlarını diğer bölümlerde bu kadar söyleyemiyorum bakın. Yani gümrükte, ne bileyim lojistikte bu kadar fazla imkan bu açıdan yok. Ama diyorsunuz ki ben satışçı olmaya adayım ve buna potansiyelim var. Bence mutlaka bu trade map mevzusu ya da diğer mevzuları öğrenciyken hallederek, bunlar üzerine kafa yorarak çok rahat bir iş imkanı elde edebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi staj olanaklarına gelelim. Uluslararası ticarette maalesef genel olarak çok fazla staj imkanı yok arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Aslında az önce saydıklarımın her birini bir gönüllü staj gibi görebilirsiniz. Yani sizin aslında o iletişim kurduğunuz, TradeMap'ten müşteri pazar araştırması yaptığınız her firma aslında sizin için mükemmel birer staj imkanı sağlıyor. Peki bu staj olanaklarının bana getirisi ne? Arkadaşlar en büyük getirisi zaten bir kere hazır bir işiniz olacak. Yani şunu söyleyebilirim size. Siz bunu yaptıktan sonra üçüncü. dördüncü sınıfa kadar mutlaka bir takım yerler size iş teklifi yapacaktır. Ha diyeceksiniz ki ben ofise gelmem gitmem vesaire mümkün değil. İstanbul'daki falanca mesela yerdeki bir yere nasıl gidip gelebilirim? Arkadaşlar siz zaten onlara bu imkanı sağladıkça ücretsiz olarak onların bir süre sonra işte bana uzaktan çalışsan da olur, bana online'da çalışsan olur, işte haftanın bir günü gelsen yine yeterli. Bu tarz teklifler size sunduğunu göreceksiniz. Ya da siz teklif ettiğinizde kabul ettiklerini göreceksiniz. Çünkü onlar günün sonunda şuna bakacak. Ya bu kişi benim için hakikaten işte gitmiş Estonya'dan müşteri bulmuş mesela ya da işte gitmiş bana Polonya'dan şu müşteri adayını bulmuş. Onlar için bu yeterli. Ha bunu satışa çevirirseniz zaten komisyon da alırsınız. Bayağı zaten iş yaparsınız ama o parayı getirmeseniz bile ilk aşamada o şirketlere referans sunmak Estonya'yla, Polonya'yla, Macaristan'la, Rusya'yla ya da işte zaten oradaki püf nokta şu. TradeMap'i kullandığınız zaman şunu göreceksiniz. Hangi ülkeleri niye seçmeliyim anlayacaksınız. Sektör ve ülke bazında bunları bir hikaye haline şirkete sunduğunuz zaman zaten size çeşitli iş tekliflerini sağlayacaklardır. Peki ne kadar kazanacağım? Yani tamam bunlara kafa yordum, bunun karşılığı ne? Aslında bunun yanıtı da bir sonraki son sorumuza saklı arkadaşlar. Bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Bugün uluslararası ticaret öğrencisi ya da yeni mezun olarak bu konulara kafa yorduğunuzda arkadaşlar mutlaka üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta asgari ücretin bir tık üzerinde bir maaşla işe başlama imkanınız yüksek. Tabii bunu ikinci yabancı dil varsa söylüyorum. Hazırlıkta kafa yordunuz. Dediniz ki ben hakikaten bu Rusçayı öğreneceğim mesela. Bir yandan da işte bunu pratiğini yapmak için V K'ya girdiniz vesaire. Oradaki insanlarla konuştunuz, Ruslarla. Sürekli bir iletişim halindesiniz. Rusça hayatınızın merkezinde. Üçüncü sınıfta arkadaşlar asgari ücretin bir buçuk katına bir işe girersiniz, öyle söyleyeyim, satış tarafında. Ya da ikinci yabancı dil geliştiriyorsunuz. Üniversite sonunda bıraktınız. O zaman da asgari ücret seviyesine başlarsınız. Ve mezun olduktan sonra da asgari ücretin bir buçuk iki katı maaşla işe girersiniz. Bunu yine söylüyorum. Biraz daha satış odaklı söylüyorum. Çünkü diğerleri zaten arkadaşlar daha geleneksel yapılar. Yani gümrük müşavirliği olabilirsiniz ama gümrük müşavirliği için en az bir dört beş yıl kafa yormanız gerekecek. Bunu zor ya da yapmayın diye söylemiyorum. Size uygun olan o bölge ise daha oraya kendinize ait hissediyorsunuz. Tabii ki onu yapmalısınız ama eğer daha böyle ne yapacağını bilmeyen ve bir şeyler arayan, bir aidiyet duygusu, bir aidiyet alanı arayan arkadaşlar için, insanlar için ben bu alanı daha fazla açıkçası öneririm. Ve bunu yaptıktan sonra da asgari ücretin iki katı maaşla hayatınızı devam ettirebilirsiniz ilk yıllarda. Ha yok bunu yapmıyorum ben işte Daha sosyal geçireceğim, ben bu konulara çok kafa yormak istemiyorum üniversite başında diyorsanız o zaman arkadaşlar maalesef mezuniyetten sonra asgari ücret gibi bir işle, bir maaşla işe başlamış olacaksınız. Ve şöyle bir sıkıntı var maalesef. Eğer üniversite hayatında çok böyle bu tarz şeyler geçirmezseniz, trade web vesaire, mezun olduktan sonra satış, satış tarafına girmeniz daha zor. Çünkü satışta sürekli olarak bir deneyim istenir şirketler tarafından. Yani kendi piyasasında olması daha çok kabuldür şirketler için. Ama başka sektörlerden de olsa en azından bir satışı tanımış olmasını bekler firmalar. Dolayısıyla satışta ya da operasyonda ya da başka alanlarda asgari ücretle başlarsınız. Burada maaş geri kalmasının yanı sıra bir diğer sıkıntı da arkadaşlar tecrübe konusu. Yani siz üniversite hayatınız boyunca başka başka sektörlerden satış yapmaya çalıştığınız zaman hangi sektöre daha yakın olduğunuzu, hangi sektörlerde ne gibi imkanlar olduğunu üniversite bittiğinde zaten biliyor olacaksınız. Artık o yolculuğun ciddi bir kısmı sizin için tamamlanmış olacak. Ama siz yirmi iki yirmi üç yaşına kadar, yirmi dört yaşına kadar bu konulara kafa yormadığınızda mezun olduktan sonra sil baştan, hatta baştan bir tanıma süreci olacak sizin için. Bu çok ciddi bir sıkıntı. Yani yirmi altı yirmi yedi yaşında hala bir şeyleri anlamaya çalışıyor hale geleceksiniz. Bunun için bence mutlaka üniversite hayatını birkaç farklı aşamada ele alıp, evet bunlar içinde sosyal faaliyetler olacak, bunların içinde boş zamanlar da olacak, gezmek tozmak da olacak. Ama bunların haricinde bir kısım zamanınızı da bence mutlaka bu satış tarafı için ya da operasyon tarafı için ve buradaki piyasayı, dünyayı tanımak için mutlaka harcamalısınız. Bunu son olarak şöyle söyleyeyim. Kendinizi bir yatırımcı olarak düşünün arkadaşlar. Elinizde bir yatırım aracı var. Bu yatırım aracı da zaman. Bu zamanı hangi yatırım araçlarına dağıttığınızı çok iyi inceleyin arkadaşlar. Yani burada kulübe zaman ayırmak iyidir. Belki oradan kendinize bir getiri sağlarsınız. Ama bütün yatırımınızı oraya yaptığınızda maalesef çok yüksek bir kazanç elde etme şansınız pek mümkün değil. Sizin için getireceği getiri, sunacağı getiri bir tık daha düşük kalacaktır. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Burada eksik kaldığımız noktalar varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. O şekilde de yanıt vermek isteriz sizlere. Mutluluk duyuyoruz bundan. Bunun akabinde eğer bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.